Türkiye'nin en büyük otomotiv şirketlerinden biri olan Doğuş Otomotiv, yani borsadaki adıyla DOAS, acaba yatırımcının radarına girmeye değer mi? Gelin bu detaylı analizimizde şirketin iş modeline, finansal gücüne ve en önemlisi gelecek planlarına hep birlikte bakalım ve bu sorunun cevabını arayalım. Yani bu şirket sadece bildiğimiz gibi araba alıp satıyor mu? Yoksa hikaye bundan çok daha mı fazlası? Hadi gelin DOAS'ın o karlılık motorunu ve gelecek için çizdiği yol haritasını adım adım net bir şekilde ortaya çıkaralım. Şimdi her şeyden önce en temelden başlayalım. Doğuş Otomotiv tam olarak ne iş yapar? Aslında şirket özünde devasa bir distribütör. Yani uluslararası markaların Türkiye'deki eli, kolu, ana temsilcisi ve dağıtım gücü. Portföyün gücüne bakar mısınız? Volkswagen grubunun en bilinen markalarından tutun da lüksün zirvesi Bentley ve Lamborghini'ye kadar inanılmaz geniş bir yelpazeyi yönetiyorlar. Şkoda'daki Yüce Oto ortaklığı da karlılık için çok önemli bir kapı. İşte bu marka karması Doğuş Otomotiv'i Türkiye'deki ithal araç pazarında tartışmasız lider yapıyor. Ama durun, Doğuş Otomotiv'in asıl gücü sadece sıfır araba satmaktan gelmiyor. Şirket adeta bir ekosistem kurmuş. Araç alana finansman sağlıyor, ikinci elde D O D ile yine sahnede, TÜVTÜRK ortaklığıyla araç muayenesinden para kazanıyor ve şimdi de D-Charge ile elektrikli araç şarj işine girmiş durumda. Yani bu yapı ana işi sürekli besleyen ve düzenli gelir yaratan entegre bir makine gibi çalışıyor. Peki bu kadar büyük bir oyuncu, rekabetin çok sert olduğu Türkiye pazarında tam olarak nerede duruyor? Hadi şimdi şirketin pazardaki gücüne ve rakiplerine karşı pozisyonuna bir bakalım. Toplam pazar payına baktığımızda Doğaş, Tofaş ve Renault gruplarının hemen arkasından üçüncü sırada geliyor. Ama bu rakam sizi sakın yanıltmasın çünkü Doğuş Otomotiv'in asıl oyun alanı ve gücü ithal araç segmenti. İşte o alanda pazarın açık ara lideri konumundalar. Rakamlara dökersek ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor, Doğuş Otomotiv yıllardır çok istikrarlı bir şekilde toplam pazarın yüzde on ila yirmisi arasında bir payı almayı başarıyor. Bu durum özellikle kendi segmentinde ne kadar sağlam durduğunu gösteriyor ki bu da yatırımcılar için çok önemli bir istikrar sinyali. Ve geldik en önemli kısma. Rakamlar ne söylüyor? Şirketin finansal sağlığı yerinde mi ve tabii ki özellikle temettü arayan yatırımcılar için bu rakamlar ne ifade ediyor? Odaklanalım. Finansal tabloya şöyle bir baktığımızda hasılatın arttığını görüyoruz. Bu güzel fakat brüt ve net karda bir önceki yıla göre bir düşüş var. E peki neden? Bunun sebebi artan maliyetler veya kur baskısı gibi faktörler olabilir. İşte tam da bu yüzden bu tür şirketlerde Türk lirasındaki dalgalanmaları bir kenara bırakıp dolar bazlı karlılığa bakmak şirketin gerçek performansını anlamak için hayati önem taşıyor. Ve işte temettü yatırımcıları için en can alıcı rakam bu. Şirket geçtiğimiz Mayıs ayında ortaklarına tam altı milyar lira nakit temettü dağıttı.
Bakın, bu DOAS'ın sadece kâr etmekle kalmadığını, bu kârı yatırımcısıyla ne kadar cömertçe paylaştığını gösteren en net kanıt. Bu rakam şirketi Borsa İstanbul'un en yüksek temettü verimine sahip hisselerinden biri yapıyor, altını çizelim. Peki bugün her şey yolunda görünüyor ama gelecek? Otomotiv endüstrisi kökünden değişiyor. Bu kadar köklü bir şirket bu devasa dönüşüme nasıl hazırlanıyor? Gelin şirketin gelecek stratejisine bakalım. Şirketin gelecek vizyonunu en iyi C E O Emir Ali Bilaloğlu'nun bu sözü özetliyor aslında. Bu ifade, geleneksel bir distribütörlükten çok daha kapsamlı bir mobilite hizmetleri sağlayıcısına dönüşüm hedefinin ne kadar net olduğunu gösteriyor. Peki bu vizyonu nasıl hayata geçiriyorlar? Üç tane somut adımla. Birincisi, portföylerini hızla elektrikli modellerle dolduruyorlar. İkincisi, D-Charge ile kendi şarj altyapılarını kurarak bu yeni ekosistemi destekliyorlar. Ve üçüncüsü, dijital dönüşüme liderlik ederek hem daha verimli çalışmayı hem de müşteri deneyimini en üste taşımayı hedefliyorlar. Geleceğe yatırımın sadece bir plandan ibaret olmadığının en net kanıtı D-Charge'ın büyüme hızı. Bakın, şirketin şarj ağına yaptığı bu agresif yatırım, elektrifikasyon stratejisini ne kadar ciddiye aldığının en somut göstergesi. Tamam, şimdiye kadar birçok şey anlattık. Tüm bu bilgileri bir araya getirdiğimizde bir yatırımcı olarak bizim not defterimizde öne çıkan temel noktalar neler olmalı? Hadi özetleyelim. Aslında hikaye şu. Bir yanda bugünün kaya gibi sağlam temelleri var. Nedir bunlar? Pazara hakim markalar, güçlü satış ağı ve yatırımcısını memnun eden o temettü politikası. Diğer yanda ise geleceğe dönük çok net bir vizyon var. Elektrikli araç devrimine liderlik etmek, kendi altyapısını kurmak ve en sonunda bir teknoloji ve hizmet şirketine evrilme hedefi. Ve işte yatırımcı için asıl soru bu. Şirketin o köklü geçmişi ve bugünkü gücü geleceğin çok daha zorlu ve rekabetçi mobilite dünyasında liderliğini sürdürmesi için yeterli olacak mı? Bu analizle karar vermeniz için gereken temel verileri masaya koyduk. Buradan sonraki nihai karar elbette sizin.